Arkadaşlar, arkadaşlar hepinize merhabalar. Size Treasure N F T nokta X Y Z sitesinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. N F T alıp satıyoruz. Bakalım e, çekim vereceğim arkadaşlar. Gelecek mi bakalım arkadaşlar. İlk defa çekim deneyeceğim. Videoyu durduruyorum şu anda. Şu anda e, otuz yedi nokta altmış bir U S D T'lik bakiyem var. Minimum çekim yirmi U S D T, minimum yatırım da yirmi U S D T arkadaşlar. Bakalım çekim vereceğim şimdi. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu da Paribu hesabım. Şu anda dört yüz, e, daha önceden benim bakiyem vardı burada. Bu farklı bir e, bakiye bu. Şu eskiden e, şöyle söyleyeyim. yirmi üç nokta doksan dokuz yetmiş beş U S D T'm vardı. Bakalım çekim yapacağım şimdi. Yatıra basayım. T R C yirmi kopyalayayım. Fee ücreti bir buçuk U S D T. Dostlar şu anda çekimimi verdim. Bakalım hesabıma gelecek mi arkadaşlar? Çekimimi şu anda verdim. Confirm dedim. Videoyu durdurdum. Bakalım göreceğiz. Dostlarım para hesabıma yattı. Ee, saat yediye on geçiyor. Videoyu durdurmuştum. Bakın dostlarım yirmi U S D T'lik e, Treasure N F T nokta X Y Z sitesinden paramı çektim. Çekimler geliyor arkadaşlar. E, sistem e, bence Minterest nokta i o sitesinden kat kat daha güzel bir sistem dostlar. bir buçuk U S D T fee'ye gitti. Bakın dostlarım Paribu hesabıma para yattı. Az önce benim yirmi U S D T vardı. Şu anda toplamda otuz sekiz nokta otuz sekiz buçuk U S D T oldu. on sekiz buçuk U S D T yattı. Ee, ben bu çekimin burada N F T alıp satıyoruz arkadaşlar. altı otuz üç geçe çekim yap, verdim arkadaşlar. Ee, ne zaman yatmış? yediyi sekiz geçe. Toplamda sekiz dakika oradan. sekiz dakika oradan. Dostlarım toplam otuz beş dakika içerisinde para hesabıma geçti. Burada N F T rezervasyon yaparak para kazanıyoruz arkadaşlar. Aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda dört gün geçerli e, dört gün geçerli e, bonus alacaksınız arkadaşlar. yüz elli U S D T'lik bir bonus alacaksınız. E, bu bonus arkadaşlar dört gün geçerli olacak. dört gün sonunda e, bu bonus e, kalkacak arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz dostlarım? Geliyorsunuz buraya, kaydol, kaydınızı oluşturuyorsunuz. Bakın dostlar, e, N F T rezervasyon yapacağız burada. Rezerve kısmına basıyorsunuz.
Her gün e, belli vakitleri var arkadaşlar bunun. Bakın dostlar, rezerve kısmına bastım. Bakın regulation'a bastığınızda her gün saat, yani birinci e, seans saati e, birinci seansta diyor arkadaşlar saat sekiz ile on iki arasında, sabah sekiz ile on iki arasında e, rezervasyon yapabiliyorsunuz. Saat birde diyor sonuçlar açıklanıyor. bir buçuk bir otuz beş arası da otuz beş e, hatta bir kırktan sonra da işte bunu satışa sunduğunuzda bir gün sonra arkadaşlar satıldığında arkadaşlar bakiyenize göre minimum çekim yirmi U S D T, minimum yatırım yirmi U S D T, bir buçuk U S D T çekerken fee alıyor arkadaşlar. E, bir gün sonra satılınca bak, e, eğer başarılı olursa rezervasyonunuz bakiyenize bir gün sonra yansıyor. Akşamki rezervasyon da aynı şekilde dostlar. Akşamda beş ile dokuz arasında rezervasyon saati ikinci seans. onda işleminizin sonucu belli oluyor. on buçuk on otuz beş arası diyor işlem saati diyor. on kırktan sonra bunu satışa sunuyorsunuz mesela. on otuz beşten sonra işte on kırktan sonra da olur. Fark etmez. Ee, ertesi gün bir gün sonra da arkadaşlar başarılı olursa rezervasyonunuzu satışa çıkartıyorsunuz buradan. Şu, e, şu kısma basıyorsunuz. Rezervasyon yaptınız. Rezervasyon yaptınız ya arkadaşlar. Bakın ben bugün yaptım. yirmi üç U S D T'lik bir e, şey e, N F T satışa sunmuşum. Bunu listelemeye basıyorsunuz. Listeleme saatlerinde arkadaşlar satış e, sat diyorsunuz ve ondan sonra bunu satışa çıkartmış oluyorsunuz dostlarım. E, tekrar göstereyim. Rezerveye basıyorsunuz. Sabah sekiz ile on iki arası, akşam da beş ile dokuz arasında rezervasyon saatleri var. Dediğim gibi satış saatlerini de buradan yönetmeliklerden okuyup rezervasyonunuz başarılı olduğu takdirde arkadaşlar seviye sistemi var burada da tabii. İşte bir gün sonrasında e, şöyle söyleyeyim. E, rezervasyonunuz olursa arkadaşlar bastınız. Rezervasyonunuz onaylandığı zaman satışa çıkartıyorsunuz satış saatleri arasında dostlar. E, onda mesela akşam yaparsanız beş ile dokuz arasında rezervasyon e, yap yapabiliyorsunuz ikinci seans. onda sonuç belli oluyor. İşte on otuz beşten sonra falan işte on kırkta da satışa sunup bir gün sonrasında da e, baş, e, satışa çıkarttığınızda bir gün sonra e, yüzde bir nokta yedi olarak birinci seviyeyseniz arkadaşlar kazancınız bakiyenize yansıyor. Toplama kısmına bastığınızda e, burada bugünün rezervasyonu diyor.
Bakın listeleme diyor. Ben listeye koydum bunu. Bir gün sonra bakiyeme yansıyacak arkadaşlar. yirmi üç nokta yirmi kırk yedinin yüzde bir nokta yedisi oluyor. Burada seviye sistemi var dostlarım. Bakın. Şöyle size göstereyim. Buraya geldiniz. Hesap kısmına basın. Bakın arkadaşlar, benim seviyem sıfır. Bu da U I D'niz, kullanıcı U I D'niz. Dostlar, <clears throat> siz dediğim gibi dört gün geçerli yüz elli U S D T'lik bir bonus alacaksınız. dört gün sonunda yatırım yapmanız gerekiyor buradan kazanç elde edebilmeniz için. Minimum yirmi U S çekim yirmi U S D T, minimum yatırım da e, on muydu yirmi olması lazım. Bakın dostlar, ben şu an seviye birim. Şöyle tekrardan bir <clears throat> yenileyim. Ben seviye birim arkadaşlar bu Treasure N F T nokta X Y Z sitesinde. Hakikaten çok sağlam bir sistem, düş-, emek verilerek hazırlanmış bir sistem dostlar. Burada anlattıklarım benim kendi kişisel düşüncelerimdir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi içermemektir anlattıklarım hiçbir şey. Bir gelse açılsa. Bakın dostlarım, şu an ben seviye birim. İlk başta başladığınızda siz level sıfır olacaksınız. Ben elli dolar yatırdım. elli dolar yatırdığım için level bire atladım arkadaşlar. Minimum elli dolar yatır, yatırım yap, yap, yaptığınızda seviye bir oluyorsunuz. Ben şu anda günlük giriş yaparak puan topluyorsunuz. Ve her başarılı rezervasyonunuzdan sonra burada airdrop var. Airdrop kısmı var. Bu airdrop'a bastığınızda dostlar buradan günlük olarak size ödüller veriyor. Bana mesela geçen sıfır nokta yetmiş U S D T çekti, çıktı. Bu bak çekilebilir bakiyenize yansıyor. Vallahi şu anda dolar yirmi üç yirmi dört T L'lerde gezindiğine göre arkadaşlar hakikaten çok kıymetli bir sistem bence bunlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. dört gün geçerli yirmi yüz elli U S D T'lik bonus bittikten sonra burada yatırımlı bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Yatırım yapmazsanız devam edemezsiniz arkadaşlar. Bakın burada ben benim seviye iki olabilmem için e, ku-, geçerli kullanıcı, e, iki adet geçerli kullanıcı bir referans yapmam gerekiyormuş. Yani benim referansım linki, referans linkine buraya kaydolan, e, arkadaşlardan iki kişi buraya yatırımlı bir şekilde devam, e, yatır, yatırımlı bir şekilde yatırım yapıp buradan devam ederse ben level ikiye e, geçeceğim. Level ikide de arkadaşlar, e, bir ile şu anda ben bir ile üç yüz U S D T arasında min, e, maksimum, e, rezervasyon yapabilirken şu, e, ikinci seviyeye geldiğimde bir ile bir, e, bin U S D T arasında bir, e, refer-, reze-, rezervasyon yapabileceğim. Ve burada arkadaşlar Docs kısmına basıp evraklara bakıp bu sistemi detaylıca inceleyebilirsiniz. Çok güzel bir sistem arkadaşlar. Burada işte, e, seviye ikinci seviyeye ge-, geçebilirsem arkadaşlar ben buraya yakınlarımı, kardeşimi vesaire, e, tanıdıklarımı da buraya sisteme davet etmeyi düşünüyorum. Yatırımlı bir şekilde seviye ikiye geçebilmem için. Önemli bu da. Dediğim gibi arkadaşlar ben çekim yaptım az önce size. Çekim kanıtını da gösterdim. Kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler.
Seviye ikiye geldiğimde arkadaşlar benim günlük kazancım da artacak. Sistem çok aşırı detaylı arkadaşlar. İnanın şu anda ben birçok şeyi tam anlatamadım. Elimden geldiğince anlattım ama hani detaylı olarak doc kısmına basıp buradan inceleyebilirsiniz. İşte referans kısmı, günlük kazanç kısmı, mesela işte seviyeniz arttıkça art, e, rezervasyon sayınız da artıyor. Ben şu an level birim. İlk başladığınızda level sıfır olacaksınız. Ve dört gün geçerli bonus bittikten sonra arkadaşlar yatırımlı bir şekilde devam edebiliyorsunuz bu sistemde. Şöyle size evet göstereyim. Buradan para çekerken arkadaşlar account kısmına basıyorsunuz ya dostlarım. Buradan e, sizin şey e, bir takım işlemleri yapmanız gerekiyor. Settings'e bastınız. İki faktörlü kimlik doğrulama adımını tamamlamanız gerekiyor. Burada Mint kendi N F T'nizi de buraya sisteme yükleyip e, satışa çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem. Bakın ben Google iki faktörlü kimlik doğrulamayı e, yaptım. Dostlar dediğim gibi ben buradan çekimimi yaptım. elli U S D T yatırmıştım. Ben tekrar buraya size denemek için inanın ilk defa sisteme güvendiğim için video esnasında çekim yaptım. otuz otuz beş dakika içerisinde hesabıma yattı. Benim burada yirmi U S D T'm vardı. Bakın arkadaşlar. Mail adresimi de göstereyim. Bakın. E, Paribu hesabınıza varlık girişi oldu diyor. on sekiz buçuk U S D T, bir buçuk U S D T fee'ye gitti. Çekimimi yaptım. Ben buraya biraz daha yüksek miktarda da yatırım yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kendinizi üzmeyecek şekilde e, işlem yapın her zaman. Adım atın. Ben dediğim gibi bu, bu sisteme Minterest'ten daha çok güveniyorum. Çok sağlam bir sistem. Bence yani. Yarın belki kapanabilir, bilemeyiz. Detaylı güzel hazırlanmış bir sistem. N F T rezervasyonu yaparak kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir de eğer videom hoşunuza gittiyse e, beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Hepinize iyi günler. Bol kazançlar.